Herkese merhabalar sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım. Bugün sizlerle beraber Temmuz ayı açılımımızı yapmak için birlikteyiz. Bu arada arkadaşlarım kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Abone olup beğeni ve yorum yapan arkadaşlarıma da kocaman kocaman teşekkürlerimi ve sevgilerimi gönderiyorum. Evet sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım. Evet. Bakalım bakalım. Temmuz ayında neler yaşayacaklar ve bizler neler bilmeliyiz? Temmuz ayı Akrep Burcu. Temmuz ayı Akrep Burcu. Sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım, Temmuz ayında neler yaşayacaklar? Yalnız sürekli karıştırıyorum ve bu kartı sürekli bir şekilde üstte. Hangi konuda kendinizi böyle sınırlı, harekette zorluk, hareket etmek istiyorsunuz ama edemiyorsunuz. Sürekli bir engelle karşılaştığınız konusunda sizi uyaran bir karttır. Eğer engel olan durumlar varsa biraz daha bekleyin diyen bir kart arkadaşlar. Bu olaylar olabilir, kişiler olabilir. Bir türlü böyle bizi kısıtlayan durumlardan kurtulamıyor ya da öyle bir hisse kapılmış olabiliriz. Evet sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım, Temmuz ayında neler yaşayacaklar? Aşk, iş, kariyer, eğitim ve evlilik hayatlarında, ilişki hayatlarında neler yaşayacaklar? Temmuz ayı Akrep Burcu. Evet. Şöyle ayın biri itibariyle bakmaya başlayacağız arkadaşlarım. Bakalım bakalım. Evet, ayın birinde biraz böyle dinlenmek istemiş olabiliriz. Kendimize zaman ayırmak istemiş olabiliriz ya da dinleniyor olabiliriz arkadaşlar. Böyle bir gün geçirmiş olma olasılığımız çok yüksek. Planlar yaptığımız bir gün olmuş olabilir. Ayın ikisinde böyle sürekli iletişimin arttığı, sürekli bir şeyleri başlatıp böyle ilerletmeye çalıştığımız, sonucun ne olacağını merak ettiğimiz durumlar söz konusu olmuş olabilir. Güzel haberler ve iletişimin arttığı, güzel, mutlu haberlerin de bizlerin olduğunu söyleyebiliriz. Ayın 3'üne geldiğimiz zaman haber üstüne haberler gelmiş. Sürekli iletişim halinde olmuşuz arkadaşlar ayın 3'ünde. Bakalım ayın 4'ünde böyle sevgiyle alakalı böyle yeni bir başlangıç yapma olasılığımız olmuş olabilir. Yeni bir başlangıç, bu bir iş hayatıyla alakalı yeni bir başlangıç olabilecek gibi ilişki hayatımızla alakalı da yeni bir başlangıca adım atmış olabiliriz arkadaşlar. Böyle duygusal yoğunluğu olan yazışmalar yapmış olabiliriz ayın 4'ünde. Ayın 5'ine geldiğimizde sırtımızdan vurulduğumuzu düşündüğümüz durumlar yaşadık. Belki de şunu da söyleyeyim arkadaşlar, o gün kendimizi o kadar kötü hissettik ki, o kadar aşağıya çekildik ki kart bize diyor ki artık yaşadığın yaşayacakların artık bu sondu diyen bir kart. Bundan kötüsü olamaz. Bu sırtınızdan vurulduğunuzu düşündüğünüz durum neyse ya da neler yaşadıysanız arkadaşlar bu artık sondu.
Evet, ayın 6'sına geldiğimizde beklentilerimiz boşa gidiyor. Belki de yeni başlattığımız durumla alakalı hayal kırıklıkları yaşadık ve beklentimizin altında olaylar gerçekleşti. Bu bir maddi olarak bir parayla alakalı, bir işle alakalı ya da duygusal hayatımızla alakalı bir durumda olma olasılığı çok yüksek olmuş olabilir arkadaşlar. Ayın evet, bugün itibariyle bunu yaşıyoruz. Ayın 7'sine geldiğimizde Kova, İkizler ve Terazi burcu bir kişinin böyle hayatımıza etkisi söz konusu olabilir. Özel kişi olabilir ya da arkadaşlar bazı konularda artık duygusal yaklaşmak yerine daha mantıklı ve mantık çerçevesinde hareket edeceğimiz anlamına geliyor. Ve hataları artık görmezden gelemeyeceğiz. Görmezden gelemeyeceğimiz gibi hatalarla beraber bazı şeyleri daha böyle gözümüzde büyütebiliriz. Ama bu bir kişi ise de yine aynı özellikleri o kişide taşıyor. En ufak bir hatayı affetmeyecek, böyle daha mantığıyla hareket edecek, özgürlüğüne düşkün bir kişilikten bahsediyoruz. Konuşmayı çok sever, sıcakkanlıdır ama gerçekten sinirlendiğinde de gözü hiçbir şeyi görmez arkadaşlarım. Evet, ayın 8'inde iki durumu çok güzel idare edeceğiz arkadaşlar. Bu iş hayatımız olabilir, özel hayatımız olabilir ya da böyle duygusal hayatımızda bazı, şu kart beni düşündürdü, <laughs> iki durumu idare ediyor olabiliriz. Ayın 8'inde çok güzel böyle dengeyi sağlayıp iki işi aynı anda götüreceğiz. Bu dediğim gibi aile hayatımız, evliysek aile hayatımız, iş hayatımız olabilir. Ya da böyle iki işi aynı anda çok güzel bir şekilde götürüyor da olabiliriz. Ayın 9'una geldiğimizde arkadaşlarım böyle haber üstüne haber gelecek. Böyle devlet dairesinden haber bekleyen arkadaşlar için güzel, mutlu, müjdeli haberler söz konusu olacak. Kendimizi iyi hissediyoruz. İyi hissettiğimizin yanı sıra mutlu, müjdeli haberlerle bizlerle beraber olacak. Kart Koç, Aslan, Yay burcunun kartıdır. Böyle biraz hızlı, heyecanlı, sabırsız davranabileceğimiz durumlar, haberler söz konusu olabilir. Evet, eğer bu bir kişi ise bu arada bunu da söyleyelim. Bu kişiyle alakalı böyle uykusuzluk yaşama durumumuz ya da bir haber bekliyorsak o haberin gelmeyişi biraz canımızı sıkabilir. Ayın 10'u itibariyle uykusuzluk yaşayacağımız, bu arada sağlığımıza da ekstra dikkat edelim. Çünkü sağlık konusunda da bizi uyaran bir karttır arkadaşlar. Bugüne çok dikkat edelim. Böyle stres yaptığımız, beklediğimiz haber yüzünden uykusuzluk kalırsak sağlığımızı da etkileyebilir. Ayın 11'inde denge çok önemli olacak. Şans ve fırsatları yakalamak istiyorsak mutlaka ama mutlaka, evet mutlaka ama mutlaka arkadaşlar dengeyi sağlamamız gerekiyor. Sağlık bizim için çok önemliydi. Evet, ama denge de çok önemli. Alma verme dengesini çok iyi bir şekilde ilerletmemiz gerekiyor. Nasıl arkadaşlar? Özel hayatımızda karşımızdaki kişi bize ne kadar ilgi gösteriyorsa biz de ona o kadar ilgi göstereceğiz. O bir adım atıyorsa biz de onu atacağız. İş hayatımızda herkese eşit şekilde davranacağız ya da böyle sorumlulukları yeterince alacağız. Çok fazla sorumlulukları üstümüze almakta sonuç getirmez çünkü arkadaşlar. Özellikle de ikili ilişkilerde mantık yaptığımız konularda dengeyi sağlamamız gerektiği konusunda bizleri uyarıyor.
Evet, ayın 12'sinde artık bize hizmet etmeyen, bizi aşağıya çeken bir durumu tamamıyla bitiriyoruz. Bu bir özel hayatımızla alakalı bir durum olabileceği gibi arkadaşlarım, bazı arkadaşlarım içinse bir arkadaşlığı sonlandırabiliriz. Böyle dengeyi sağlayamadığımız ya da bu bizi üzen durum neyse artık bir şeyleri bitireceğiz. Bize hizmet etmeyen, bizi aşağıya çeken, bizi mutsuz eden bir durum tamamıyla hayatımızdan çıkıyor arkadaşlar. Ayın 13'ünde bekliyoruz. Adım atmak istesek de edemeyeceğiz zaten. Kart bize diyor ki bugün böyle çok böyle hareket etme, biraz kendine zaman ayır, biraz kafanı topla. Bu bitiş biraz bizi böyle donduracak gibi hissedebiliriz. Ama kart bize diyor ki evet böyle hissedebilirsin ama birazcık daha beklemekte yarar var. Evet, planlarımızı yapabiliriz işle alakalı ya da hayatımızla alakalı ama şu an hareket etmek için doğru zaman değil. Zaten hareket etmek istesek de bu olaylar, gündemler, insanlar buna engel olacak arkadaşlarım. Ayın 14'ünde bir yerden bir yere seyahat gündemimiz olabilir. Bir yerlere taşınma, belki bir tehlikeden kaçma, tayinimiz çıkmışsa bir tayin, atama söz konusu olabilir. Hiçbir şey yoksa bir seyahate, bir tatile gitme gibi durumlarda söz konusu olabilir. Uzak mesafe, deniz aşırı bir yerlerde olabilir bu arada. Bunu da söylemeden geçmeyelim. Evet, ayın 15'ine geldiğimizde sıfırdan bir şeylere başlıyoruz arkadaşlar hayatımızla alakalı. Ama kart bize diyor ki evet sıfırdan bir şeylere başlıyoruz ama bakın burada köpek bizi havlıyor, uyarıyor. Biz uçurumun kenarındayız. Halimizden memnunuz. Ben bir karar aldım. Bunu evet bir şekilde yürürlüğe koyacağım ya da bunu uygulayacağım diyeceğiz. Ama kart bize diyor ki bunu yaparken çok dikkat etmemiz gerekiyor. Joker kartı sıfırdan başlamak. Evet, hayatınızdan memnun olabilirsiniz. Bir karar almış olabilirsiniz ya da mecbur kaldınız, bu kararı aldınız. Bu bitiş sonrasında hayatınızın yönü değişiyor. Bunu da yaparken çok sağlam adımlarla ilerlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Ve ne olursa olsun uçurumun kenarındaymış gibi çok dikkatli kararlar alıp mantık çerçevesinde hareket etmeniz gerekiyor. Ve bunu da dengeli bir şekilde, hani denge çok önemliydi. Bakın buradaki kart ne diyor? Denge çok önemli diyor. Bu kararı alıp uygularken de dengeli olmakta yarar var. Ayın 16'sında böyle toplu paralar elimize geçiyor. Bir miraslık bir konunuz vardır, bir kredi çekme durumu vardır. Böyle elimize toplu bir para geçecek arkadaşlar. Belki bir nafaka, bir tazminat gibi durumlarda söz konusu olabilir. Ama parayla ilgili güzel gelişmeler söz konusu olacak. Ayın 17'sinde böyle evet bir zafer kazanacağız ama temkinliyiz. Özellikle de temkinli olmak çok kötü bir şey değil. Her zaman söylüyorum, temkinli olmak, konuşamadım. Gerçekten çok iyi bir şeydir. Neden? Çünkü öncesinde dikkatli olmak, bazı görmezden geldiğimiz şeyleri görmek bize artı getirir. Ve kart bize diyor ki özellikle sağlığına, baş bölgene ve başla ilgili sıkıntın varsa buralara dikkat et. Diğer insanlara karşı evet zafer kazandık ve bu zaferi korumak istiyorsak daha dikkatli olmamız gerekiyor.
Evet, ikili ilişkilerde romantik anlar söz konusu olabilir arkadaşlarım. Ayın 17'sinde, pardon 18'inde. Ayın 18'inde böyle romantik anlar, doğum günü kutlamaları, belki de sevdiğimiz insan varsa hayatımızda o kişiyle alakalı böyle güzel romantik anlar, güzel romantik kutlamalar söz konusu olabilir. Bu bir doğum günü olabilir, nişan olabilir, bir düğün olabilir. Böyle bir durum söz konusu arkadaşlarım. Ayın 19'unda bir mücadele içinde bulacağız kendimizi. Özellikle ikili ilişkilerde temkinli olduğumuz, böyle kendimizi haklı gördüğümüz konularda bu iş hayatımız olur, özel hayatımız olur. Bu arada mülakata girecek olan ya da sınava girecek olan arkadaşlarım varsa burada da böyle güzel kazanımlar söz konusu olacak. Herkesi bakın geride bırakıp o işi siz alacaksınız ya da o sınavı siz geçeceksiniz diyebilirim. Ya da böyle kendimizi haklı gördüğümüz bir konuda mücadele ettiğimiz bu iş hayatımız, özel hayatımız artık neyse buralarda güzel sonuçlar söz konusu olacak. Kendimizi çok iyi ifade edeceğiz. Ayın 20'sinde artık böyle içimize döneceğiz. Bu zafer sonrası arkadaşlar içimize döneceğimiz, kendi kendimizi sorgulayacağımız, kendi içimizde çözümlendireceğimiz durumlar söz konusu olabilir. Ermiş kartını ben çok severim. Büyük Arkana'nın en etkili, en güzel kartlarından bir tanesidir. Der ki bize, özellikle de kafandaki soru işaretleri kimseyle konuşarak halledemezsin. Kendi içinde çözümlemen gereken sorunlar var ve bunları kendi içinde hallet diyen bir karttır. Daha çok böyle içimize döneceğimiz, kendi kendimize düşüneceğimiz, taşınacağımız, kararlar alacağımız, belki de daha sonrasında uygulayacağımız durumlar söz konusu olacak. Ayın 21'ine geldiğimizde, ayın 21'inde arkadaşlarım pişmanlıklarımız var yaşanmışlıklarla alakalı ama kart bize diyor ki evet 3 kupan devrilmiş olabilir ama ikisi hala ayakta, artık o siyah pelerini çıkar at diyor arkadaşlarım. Artık önümüze bakmamız lazım, geleceğimize odaklanmamız gereken bir sürece girdik. Pişmanlıklar bizi bir yere taşımaz, yaşanmışlıklar bizi bir yere taşımaz. O yüzden pişmanlıkları bir kenara bırakıp, o pelerini bir kenara bırakıp artık bardağın boş tarafına değil de dolu tarafına odaklanmamız gereken bir sürece giriyoruz. Evet, ikili ilişkilerde kandırılmış olabiliriz. Özellikle bize diyor ki bakın kandırılmalara açık bir gün var. Bu para olarak, ilişkiler anlamında, her anlamda hile, ihanet, kandırma ve kandırılma gibi durumlar söz konusu olabilir. Bunu biz yaptıysak yine biz pişman olacağız çünkü arkadaşlar. Ama karşımızdaki insan yaptıysa da biraz yine de kendimizde suç arayacağız. Çünkü ben bu kadar iyi niyetli davrandığım için o kişi de bunu yapabildi diyeceğiz. O yüzden çok dikkatli olmakta yarar var. Özellikle de ikili ilişkilerde çok dikkatli olalım ayın 22'sinde. Ayın 23'ünde bir tartışma içinde bulabiliriz kendimizi. O tartışmalarda evet haklıyız, hakkımızı savunacağız ve herkese karşı da üstünlük kuracağız. Ama kart bize diyor ki evet haklı olduğun yerde mücadeleni bırakma diyor. Kandırma ve kandırılma gibi bir durumlar da varsa burada yine biz mücadele edeceğiz sonuna kadar.
Evet, adaletlik bir durum söz konusu olabilir arkadaşlarım. O yüzden adaletsizliğe uğradığımızı düşündüğümüz ayın 24'ü bu arada arkadaşlar. Adaletsizliğe uğradığımızı düşündüğümüz bir durum varsa buralarda da adaletin yerine geleceğini söyleyebiliriz. Hangi alanda adaletsizliğe uğradıysak, adaletli davrandıysak adaletin yerine geleceğinin teminatıdır bu kart, adalet kartı. Bu arada mahkemelik bir sürecimiz varsa burada yine de bizim lehimize verilecek bir karardan bahsedebiliriz. Ayın 25'inde Kova, İkizler ve Terazi burcu bir kişinin hayatımıza etkisi söz konusu olabilir ya da böyle haritasında bol bol böyle hava vurgusu olan bir kişiyle alakalı gündemimiz olabilir. Daha mantıklı yaklaşmamız gerekiyor. Bu bir kişi değilse bile gündemimizdeki olayları daha mantık çerçevesinde, daha kendimizi bilir, daha böyle cesur, duygusallıktan uzak kararlar alacağımız anlamına gelir. Bu arada düşmanca bize davranan bir kişinin varlığından da bahsedebiliriz. Evet, ayın 25'ine geldiğimiz, pardon 26'sına geldiğimizde arkadaşlarım kendi haklılığımızı diğer kişilere kanıtlayacağız ve sonuna kadar da bunu arkadaşlar <laughs> sonuna kadar da ispatlayıp onların böyle kendilerini geri çekmelerini sağlayacağız. Kılıçlarını bırakıp kendileri geri çekilecekler ama onlara da çok güvenmemek lazım. Çünkü politik davranıyor da olabilirler arkadaşlar. Biz haklı mıyız? Haklıyız. Haklılığımızı da sonuna kadar savunacağız arkadaşlar. Ayın 27'sinde böyle güzel bir teklifle karşılaşma gibi durumlar söz konusu olabilir. Duygusal bir teklifle yalnız olan arkadaşlarım için hava grubu ya da haritasında hava vurgusu olan bir kişiden geri dönüş alabilirsiniz. Güzel duygusal bir dönüş olabilir arkadaşlar. Bu konuda böyle alacağınız karar böyle daha mantıklı, daha yere basan ve güzel böyle dünyanızı böyle avuçlarınızın içinde tutacaksınız. Ayın 28'inde yeni bir aşk mı başlıyor arkadaşlar? Bazı arkadaşlar belki de ilişkileri, var olan ilişkileri sonlanıp yerine yeni bir ilişki başlayacak. Hayat değişiyor, böyle çok değişik bir şeyler oluyor. Ya da mantık çerçevesinde güzel böyle güzel tekliflerle karşılaşabilirsiniz. Bir iş teklifiyle de karşılaşma gibi olasılığınız söz konusu olabilir. Hakkınız neyse söke söke alıyorsunuz arkadaşlar. Bu da çok güzel. Bakın, dünyam avuçlarım içinde aldığım kararla her şey yoluna giriyor ve her şey güzel olacak diyeceksiniz. Bir zafer kazanmış edasıyla her yerde dolaşacağız arkadaşlarım. Ki zafer de kazanıyoruz. Ayın 29'unda arkadaşlarım Kova burcunun kartı. Bu kişinin Kova burcu olma olasılığı çok yüksek bu arada. Hem hava grubu hem de Kova burcunun kartının ardı ardına gelmesi bir tesadüf olamaz zaten. Kova burcuyla alakalı bir durum. Kova burcunun özelliği neydi arkadaşlar? Uzaya çok fazla, teknolojiye çok fazla ilgi duyar. Adaletlidir, adaletten yanadır. Dış görünüşümüze çok böyle önem verebiliriz, sağlığımıza önem verebilirsiniz. Belki yeni bir başlangıç, belki kendimizi bilim konusunda daha böyle çok olarak geliştirmek isteyebiliriz. Dış görünüşümüzde de yıldız gibi parlayacağımız durumlar söz konusu olacak arkadaşlar.
Ayın 30'unda biraz kafamız karışık, hayal dünyasıyla gerçeklik arasında bağ kuramıyoruz. O yüzden arkadaşlar haklı gördüğümüz konuda böyle çok diretmeyelim. Haklıyım, evet bir zafer kazandım deyip önümüze bakıyoruz. Tekrar tekrar oralarda dolanıp da insanlarla aynı münakaşaya girersek bakın ne yapacağımızı bilemeyebiliriz. Haklı olduğumuz konuda haksız duruma düşebiliriz. O yüzden kart bize diyor ki tam netleştirmediğin, kafanda oturtamadığın, net olmadığı gibi, şöyle söyleyelim, mantığımızla hareket edemediğimiz gibi kafamızın karışık olduğu yerlerde kesinlikle ama kesinlikle arkadaşlarım kafa karışıklığının yanı sıra bu arada şey de olabilir bu. Ödemeler çok fazla birikmiştir. Nereden başlayacağımızı bilemeyebiliriz. İşimiz çok fazla birikmiştir. İşlerle alakalı nereden başlayacağımızı bilemeyebiliriz. O yüzden böyle hayal dünyasıyla gerçeklik arasındaki bağı iyi kurmamız gerekiyor. Daha çok gerçekçi davranmamız gereken, ayağımızın yere sağlam basması gereken bir süreçten geçiyoruz. Bunu bilerek hareket edelim sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım. Evet, bakalım bakalım melek kartlarım sevgili Akrep Burcu arkadaşlarıma mesajı nedir? Sevgili Akrep Burcu arkadaşlarıma melek kartlarımın mesajı nedir? Halloldu. Bu olayı düzeldi bil. İlahi planda her şey olması gerektiği gibi gelişiyor. Bu durumdaki hayrı göreceksin diyor arkadaşlarım. Evet, bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkes kendine çok iyi baksın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Hoşça kalın.